Kentsel dönüşüm deyince aklınıza sadece yıkım makineleri, vinçler ve yeni binalar mı geliyor? Oysaki bu süreç aynı zamanda komşular arası kavgalar, yanlış anlamalar, içten kahkahalar ve rengarenk karakterlerle dolu bir komedi sahnesi. Mehmet amcanın sardunyaları, Emine teyzenin kahve falları, Adem amcanın beton koklayarak şantiye yönetmesi ve daha niceleriyle dolu, gerçek hayattan fırlamış sahnelerle bezeli bir mizah şöleni. Kentsel dönüşüm projelerinde danışmanlık yapan bir uzmanın gözünden, mahalle sakinlerinin depremden daha sarsıcı tepkilerine tanık olacak, kimi zaman gülecek, kimi zaman da düşündürecek bir yolculuğa çıkacaksınız. Çünkü bu kitapta sadece binalar değil, ön yargılar, komşuluklar ve hayaller de dönüşüyor. Hazırsanız arkanıza yaslanın. Betonun içinden filizlenen bu trajikomik serüvene katılın. Kahvenizi alın, çünkü çiçekli balkonlar, imar planları ve falda çıkan huzursuzluklarla dolu bu mahallede size anlatacak çok şey var. Eğer bugüne kadar kentsel dönüşümü sadece mühendislerin ve müteahhitlerin konusu sandıysanız, bu kitabı okuduktan sonra fikriniz değişecek. Çünkü bu kitapta aslında herkesin bir hikayesi var ve bazı hikayeler hiçbir dozerle yıkılamaz. Kentsel dönüşüm, beton yığınları arasında komik trajedi. Çok yakında tüm okurlarımız ile buluşuyor.